Merhabalar, bugünkü tarifimde fırında patatesli içli köfte yapacağız. İçi için bir havuç doğruyoruz. Bir tane soğan doğruyoruz. Tavamıza sıvı yağımızı ekliyoruz. İçine doğradığımız havuç ve soğanı ilave ediyoruz. iki yüz gram kadar da kıymamızı ekleyip kavuruyoruz. Biraz kavrulunca bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kadar da tuz koyuyorum. beş büyük patatesimi haşladım. İyice ezdim. Tuzunu ilave ediyorum. Bir tane de yumurta sarısı koyup iyice karıştıracağım. Hazır. Patatesimizi küçük bir kasemizin içine buzdolabı poşetini kestim. Onu yerleştiriyorum. Patatesi bunun içine koyup çukur yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde hazırladım. İçine kıymalı harcımdan koyuyorum. Poşet ile birlikte toparlayarak yuvarlak büyük bir köfte elde edeceğiz.
Köftelerimiz hazır. Şimdi köftelerimizi una buluyorum. Bu şekilde kızdırdığım yağda kızartacağım. Çok az tutacağım. bir iki dakika kızartacağım. Çok fazla kızarmasına gerek yok. Yağımız kızdı. Köftemizi yağ, kızgın yağımıza atıyorum. Dediğim gibi çok fazla kızartmayacağım. bir iki dakika kadar duracak. Alıp tepsime koyacağım. Patateslerim kızardı. Şimdi üzerlerine dilimlediğim kaşar peynirini yerleştireceğim. yüz seksen derece ısıttığım fırında kızartacağım. Peynirlerim kızarana kadar fırında tutacağım. Ben bu tarifi dört kişilik hazırladım. Siz kişi sayısına göre çoğaltabilirsiniz. Patates köftelerim pişti. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek vermeyi unutmayın lütfen.